Herkese merhaba. Fransızcanın o korkutucu görünen gramer dünyasına dalmaya ne dersiniz? Bugün bir cümlenin içindeki her bir kelimenin aslında ne kadar özel bir görevi olduğunu ve bu görevlerin dili nasıl bir araya getirdiğini hep birlikte göreceğiz. Hazır mısınız? Peki, hadi hemen başlayalım. Aslında önümüzdeki birkaç dakikada cevap arayacağımız o kilit soru tam olarak şu. Gramer sınıfı da neyin nesi? İşte bu sorunun cevabı var ya, aslında Fransızca cümleleri hem kurmanın hem de anlamanın anahtarı. Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Önce her kelimenin bir işi vardır diyeceğiz. Sonra cümlenin çekirdeğiyle tanışacağız. Ardından niteleyiciler ve bağlayıcılar devreye girecek. Değişen kelimeler konusuna bir göz atacağız ve en sonunda da bütün bunları birleştirip tam bir cümleyi nasıl çözümleyebiliriz ona bakacağız. Evet, ilk bölümümüzde başlıyoruz. Her kelimenin bir işi vardır. Aslında bütün mesele bu basit fikirle başlıyor diyebiliriz.
Şöyle düşünelim, bir cümle aslında bir takım gibi ve bu takımda her kelimenin kendine ait bir görevi, bir pozisyonu var. İşte biz bu göreve gramer sınıfı diyoruz. Yani bir kelimenin ne işe yaradığını bildiğiniz anda cümlenin bütün mekaniğini çözmüş oluyorsunuz. Bu kadar basit aslında.
Evet, şimdi geldik takımın yıldız oyuncularına. Yani cümlenin çekirdeğine. Bunlar olmadan cümle olmaz. Yani olmazsa olmazlarımız. Adeta cümlenin bel kemiği bunlar. Onlar olmadan anlamlı bir yapı kurmak pek mümkün değil. Takımın ilk yıldızıyla tanışın. İsim, yani nom. İsimler aslında cümlenin konusudur. Yani hakkında konuştuğumuz her şey. Bir öğrenci, bir masa, hatta bir gün. Bunların hepsi birer isim. Cümlenin kim ya da ne sorusuna cevap verirler.
Ve işte cümlenin motoru, kalbi, fiil yani verb. Fiiller ismin tam olarak ne yaptığını veya ne durumda olduğunu anlatır. Mesela ont travaillé, çalıştılar ya da mange, yiyor. Fiil yoksa hareket de yok. Cümleyi canlandıran şey tam olarak bu.
Sırada zamirler var, yani pronom. Zamirleri takımın joker oyuncuları gibi düşünebilirsiniz. Sürekli aynı ismi tekrar etmek yerine hop onun yerine geçiverirler. Böylece cümle çok daha akıcı hale gelir. Hani şu je, vous, me gibi kelimeler, işte onlar.
Geldik belirteçlere, yani determinan. Bunlar var ya, yoldaki trafik levhaları gibidir. Size dikkat, birazdan bir isim geliyor diye haber verirler. Les, des, vos gibi bir kelime gördüğünüzde bilin ki arkasından mutlaka bir isim gelecek.
Harika. Cümlenin ana iskeletini yani yıldız oyuncularını tanıdık. E peki şimdi ne olacak? Şimdi de bu iskelete renk katacak, detay ekleyecek olan destek ekibiyle tanışma zamanı. Niteleyiciler ve bağlayıcılar. Cümleyi asıl zenginleştirenler işte bunlar. Sıfatlar yani adjektifler cümlenin baharatı gibidir. İsimlere nasıl bir diye sorduğunuzda cevabı verirler. Petit un car yani küçük bir araba. Sage yani uslu bir çocuk. İsimlere karakter katan kelimelerdir.
Peki ya zarflar yani adverb?
Onlar da fiilleri süsler. Bir eylemin ne zaman yapıldığını söylerler. Mesela hier, dün. Nerede yapıldığını ici, burada. Ya da nasıl yapıldığını naturellement, doğal olarak. Fiile anlam derinliği katarlar.
Geldik edatlara, prepozisyonlar. Bunlar kelimeler arasında minik köprüler kurar. İlişkileri, yönleri, zamanı belirtirler. Hani şu pour, avec, de gibi kelimeler. Cümlenin parçalarını birbirine bağlayan o küçük ama önemli yapı taşları.
Ve bağlaçlar, conjunction'lar, onlar da cümlenin adeta yapıştırıcısı. Sadece kelimeleri değil, koca koca fikirleri, hatta cümleleri birbirine bağlarlar. Mais, ou, et yani ama, veya, ve. İşte bu güçlü kelimeler.
Tamam. Şimdiye kadar her şey ne kadar da net ve düzenliydi, değil mi? Ama şimdi işin biraz daha ilginçleştiği bir yere geliyoruz. Fransızca gramerinin daha esnek, hatta biraz da şaşırtıcı yüzüyle tanışacağız. Çünkü bazı kelimeler kuralları biraz esnetmeyi seviyor.
Ve işte o bir dakikaya dediğimiz an, kelime bukalemunları. Bazı kelimeler tıpkı bukalemun gibi bulundukları ortama göre renk değiştirir. Yani cümlenin içindeki rolüne göre bambaşka bir kimliğe bürünebilirler. Bakın fort kelimesi. Un homme fort dediğinizde güçlü bir sıfat olur, parler fort dediğinizde yüksek sesle anlamına gelen bir zarf olur, construire un fort dediğinizde ise bir kale yani isim oluverir. İnanılmaz değil mi? Her şey bağlama bağlı.
Aslında Fransızcadaki kelimeleri iki büyük aileye ayırabiliriz. Bir tarafta les mots variables var, yani değişken kelimeler. Bunlar cümleye göre şekil değiştirirler, hani cinsiyete, sayıya göre falan. Diğer tarafta ise les mots invariables var, yani değişmeyenler. Onlar ne olursa olsun hep aynı kalırlar, yazılışları sabittir.
İşte karşınızda tam kadro. Öğrendiğimiz bütün o gramer sınıflarını şimdi bu iki aileye yerleştirelim. Bakın, sıfatlar, belirteçler, isimler, zamirler ve fiiller değişken olanlar. Bunlar hep bir dönüşüm içinde. Zarflar, bağlaçlar ve edatlar ise değişmeyenler. Onlar takımın sabit, güvenilir oyuncuları.
Ve geldik en heyecanlı kısma. Bütün bu teorik bilgiyi alıp pratiğe dökme zamanı. Hadi hep birlikte tam bir cümleyi deşifre edelim ve bütün takımı iş başında görelim.
Cümlemiz şu: Il rit et saute de joie parce qu'il a réussi son examen hier. Şimdi isterseniz burada bir duraklatın ve kendiniz bir deneyin bakalım. Hangi kelime hangi sınıfa ait? Bir tahmin yürütün. Hazırsanız başlayalım mı?
Haydi bakalım, başlayalım. İlk kelimemiz il. Bu bir zamir, yani o. Peki ne yapıyor bu o? İki tane eylem var. Rit yani gülüyor ve sauter yani zıplıyor. Bu iki fiili birbirine ne bağlıyor? Et yani ve bağlacı. Harika, ilk bölüm tamam.
Peki neden gülüp zıplıyor? De joie, yani sevinçten. Joie bir isim, de ise onu eyleme bağlayan bir edat. Ama asıl merak ettiğimiz şey bu sevincin sebebi ne? İşte burada parce que yani çünkü bağlacı devreye giriyor ve bize sebebi açıklıyor. Sonra yine il zamiriyle devam ediyoruz.
Ve işte sır perdesi aralanıyor. A réussi, başarmış. Bu bir fiil. Peki neyi başarmış? Son examen, yani onun sınavını. Gördünüz mü son belirteci, examen ismini nasıl da tanıtıyor? Son bir detay kalıyor. Bütün bunlar ne zaman olmuş? Hier, dün. İşte bu da zarfımız. Gördünüz mü? Her bir kelime bir yapboz parçası gibi tık diye yerine oturdu ve bize bütün bir hikayeyi anlattı.
İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi bir cümlenin içindeki kelimelerin görevini anladığınızda Fransızcanın o karmaşık görünen yapısı birdenbire netleşiveriyor. Artık her kelimenin takım içindeki rolünü biliyorsunuz. Öyleyse şimdi size soruyorum. Bu yeni bilginizle kuracağınız ilk cümle ne olacak? Yaratıcılığınızı kullanma sırası artık sizde.